Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma yapacağız. Biraz az kalalım, depoyu dolduracağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim 3 tane kanalımız var. Birisinde Şimşekler Minecraft, işte bu video oraya yayınlatacak. Diğer kanalımızın adı ŞİMŞEKLER EKİBİ. Son olarak da bir tane kanalımız vardı. Onu yeni açtık. Daha ismi belirtmedik. İnşallah yakında yayındayız. Yeni kanalla. Şöyle az kıralım. Şey hemen atlayalım, öyle gidelim ki.
İki kişi kuzu, iki kuzu.
Yanımda kardeşim var işte, o da FIFA oynuyor.
Yok, anam oynuyor ama.
<laughs>
Selam arkadaşlar, ben de onun kardeşiyim.
O yok, bu yanımdaki de misafir çocuğu arkadaşlar.
Arabada gelsene.
Sus. Biraz şımarık.
Ya anlatma lan.
Adı da Görkem. Bizim
Hayır hayır hayır. Nasıl? Bak.
Biraz sessiz olun lan. Abiniz Minecraft videosu çek.
Hile. Adam uçuyor.
Adam uçarak vurdu hile.
Arkadaşlar öldüremediler diye şey ağlıyorlar.
Allah Allah. Senden 31 oy.
<laughs> Şöyle biraz videoyu durduracağım. Da kaldım. Oyun kastı. Bütün sandıkları kıracağız. Arkadaşlar şimdi yalan söyleme olmuş. Ben iki tane sarkır aldım. G-mod'dan mecburdum. İki tane sarkır aldım. Ama işte inşallah dilim dönmedi. Sarkırları kullanmak zorunda kalacaktım. Çünkü burası baya bir loot ihtiyaç şey alanım yok. Alanım olmadığı için de sarkır almak zorunda kaldım. Şey arkadaşlar beni affedin. Şöyle koyayım sarkıra. Hii, benim şeyim yok, kazmam. Hemen kazma yapsam.
Ne?
<laughs> Yani bağırmasınız diyorum. Arkadaşlar ne diyecektim ya? Free Fire videoları da geliyor. Gel. Bu video şey ya neden böyle oluyor? Minecraft videoları geldi kanalımızda. Kanalımızda şey var. Free Fire videoları yayınlıyoruz. İşte oraya gidip kanalımıza abone olup ve bildirim açmayı unutmayın. Şimdi bir tane ev ihtiyacımız var. Şuradan kır. Odunlar lazım değil şimdilik. Şimdi odunlar lazım değil.
Memeyi mi başladı? Aferin lan sana.
Oy Sara.
Çok kötü
Sıkıldım. Vallahi billahi okuldan sıkıldım.
Ya.
Arkadaşlar maalesef artık videoları tatilde atmam lazım. Çünkü baya bir böyle vaktim olmuyor.
Tamam.
Vaktim olduğum zaman da video çekiyorum ama çok böyle vaktim olmuyor.
Kaç yıldız oldu? 4 kişi öldürdüm.
Sınavda başlamıyor.
Alayım mı?
Ödevlerim var ama size video çekmek zorundayım. Çünkü YouTube'da öyle bir şey olması lazım.
İmkansız.
Kanka başka bir oyun oynayayım.
İmkansız. Burada
Girsene.
3 artı. İyi. Senin yükseldi ama.
Kardeşim şuradan bağırıyor, sus diyorum susmuyor.
Geç lan bebe.
Ya Rabbim, tövbe tövbe.
Aa, kanka.
Sen hep bu karakteri seçmişsin ya, tabii öyle.
Misafir çocuğu var. <laughs> Su asılsa iyi olacak.
Bu bende var, bu bende var. Bu, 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 bu.
Şöyle asılmıyor.
Bu, bu, bu,
Neden?
Eskiden hatırlıyorum, hepsi bende var.
bu, bu.
Şuradan asılması gerek ama asamıyorum.
Ama
Bu, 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 bu.
Biraz böyle cinsindim.
Bu var.
Uf, uf, çok fena düştüm.
Bu, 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 bu.
Şuradan şey yapalım.
Fakirsin. Ne olacak?
bak bir tane.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma yapacağız. Biraz az kalalım, depoyu olacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim 2-3 tane kanalımız var. Birisinde Şimşekler Minecraft, işte bu video oraya yayınlattık. Diğer kanalımızın adı ŞİMŞEKLER EKİBİ. Son olarak da bir tane kanalımız vardı. Onu yeni açtık. Daha ismi belirtmedik. İnşallah yakında yayındayız. Yeni kanalla. Şöyle az kıralım. Şey hemen atlayalım, öyle gidelim ki.
İki kişi kuzu, iki kuzu.
Yanımda kardeşim var işte, o da FIFA oynuyor.
Yok anam oynuyor amına.
<laughs>
Selam arkadaşlar. Ben de onun kardeşiyim.
O yok, bu yanımdaki de misafir çocuğu arkadaşlar.
Arabada gelsene.
Sus.
Sabri.
Biraz şımarık.
Ya anlatma lan.
Adı da Görkem. Bizim
Hayır, hayır, hayır. Nasıl? Bak.
biraz sessiz olun lan. Abiniz Minecraft videosu çek.
Gördün mü? Hile. Adam uçuyor.
Adamı çemek kurdu ile.
Arkadaşlar öldüremediler diye şey ağlıyorlar.
Allah lan. Sen de Free Fire'da 31 oy.
<laughs>
Ay şimdi.
Şöyle biraz videoyu durduracağım. Şimdi buradan devam edelim.
O videoyu izledim.
Oyun kastı yine. Bilmiyorum neden oyun kastığını ben de bilmiyorum arkadaşlar, sormayın. Sormayın diye. Oyunun neden kastığını da ben de bilmiyorum. Çünkü oyunu ben yeni indirdim.
Çarptı çarptı.
Sizin için yeni indirdim.
Değil mi?
Bir abone, bir de bildirimleri ve takip etmeyi unutmayın. Sizin için yaptığım şeylere bakın.
Baksana götüm kalktı. Bir açılsın.
Ben burayı arkadaşlar ben lootlayıp geleyim. Arkadaşlar lootlayıp geldim. Sadece kitaplar kaldı. Şunları kırıp
Hello baby. Aha bak en bu.
yanda arkası kardeşim ve misafir çocuğum Free Fire oynuyor. Free Fire inşallah herkes biliyordur. Bilmeyenler için böyle iyi, keyifli bir oyun. Oynayabileceksiniz. Güzel bir oyundur. Size tavsiye ederim.
Benim ikinci kilimi inşallah çalmazsın.
Şuraya kıracağım. Bunlar bana belki lazım olur. Allah bilir.
En sonra, en sonra. Deniyoruz.
Şu taşlardan biraz aldım çünkü bazen lazım oluyor bana.
1600 TL.
Nedense.
1600 TL.
Bazı işlerde lazım oluyor.
Benim en sevdiğim silah ne söyleyeyim? Uzaylı AVM.
Kanka patlatalım mı? <laughs> Bak.
Kardeşim sussunuz artık diyorum.
Karda.
Yoksa sizi odadan atarım.
Bak Görkem burada şimdi hasar alabiliyor muyum? Bak canım iniyor mu?
Şurayı biraz kırdım. Biraz daha kıracağım. İnşallah şey. Şuradan gel. Şuradan da gel. Merdivenleri alacağım. Tabii ki de lazım oluyor. Bu gece olmuş zaten. Orayı kapattım. Şöyle şunları da koyalım sandığımıza. Koy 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 koy. Koy. Yetmedi. Arkadaşlar tam yetti.
Ben bir şey yapayım.
Tam.
En sonunda alırım.
Çok iyi. Tam yetti. Bakayım şey var mı?
Etme, etme, yardım etme, yardım etme, yardım etme, yardım etme.
Tamam. Şurada alalım. Diyeyim o güzel sözlerine.
Yardım etme. Ne? O ben bir kırmızı yapalım. Çok güzel, çok güzel.
Oy oy güzeller.
Oo, kırmızı kırmızı. No, olmadı.
Sabah yapsaydım ya. Dışarı çıkamıyorum. Gece olduğu için çıkamıyorum.
Benim bakalım.
<laughs> Gecenin köründe.
Biz yeniyoruz yavaş.
Oh. Yanlış yere koydu.
Bademci.
Oğlum biz neden üçüncüyüz? Biz neden birinciyle almıyoruz? Alalım mı? Biz üçüncüyüz değil mi?
Şuradan hemen
Artık birinci olacak.
sabah olursa sevinirim. Sabah olana kadar ben de şunları kırayım.
Oradan.
Lazım olur. Ağaçlar bize lazım. Şunları kırayım. Ne varsa kıracağım çünkü lazım oluyor.
Oğlum yamuk yamuk nasıl çıkabiliyor?
Oh. İnşallah sabah olur hemen ya. Sabah olmasını istiyorum.
Ne? Burak.
Şimdi çitleri de kıracağım.
Burak in.
Odunları kırıyorum.
Burak in amına amına.
Garden. Aa, sandık unutmuşum. Ha, ben de diyorum bir eksik mi var? Şuradan hemen sandığı alalım.
İyi ki badem gecesi. 3 2 1
Sandık o tarafta hemen. Arkadaşlar. Neden demiyorsunuz burada sandık falan unuttun?
0.
Elmas var burada. Resmen elmas.
Bildiğimi sakın.
Bir elmas ama. Fakirlermiş. Şöyle alalım.
Gelmedi.
Kır kır baba doyamaz kırmaya.
3 2 1.
Çitleri ben şey yapmak için.
Hadi 3 2 1 dedim.
<laughs> Ne oldu? Bir de duymadım. Arkadaşlar da duymadı.
Hayır.
Baltam kırıldı.
Ne?
Şuradan şöyle toplayayım.
Gerçek mı?
Arkadaşlar bu neden bu kadar uzun sürüyor? Allah Allah.
Çıkacağız. Peki izle.
Şöyle. Sarkaları şöyle koyayım ben. Lazım olanları alayım. Su bize lazım. Su bize lazım. Bir de su altına alalım.
Buradan oraya. Buradan oraya.
Çubuk var mı bende? Ben az önce yaptık çubuk. Şunu alayım.
Oğlum hızlı olmam lazım.
Su, sen şurada vardı çubuk. Biraz. Aha, 6 tane çubuk. Güzel. Güzel.
Sana bir söveceğim var ya şimdi.
Şöyle güzel. Çok güzel. Güzel oldu.
Ne oluyor?
Güzelini ver. Kafam güzel olsun.
Oy, tutmamasını koy. Buradan bir balta.
İndim olacak.
İnşallah kazma için de yeterli oluyor. Bir tane elmas kazma yapalım.
Oğlum bak olacaksa ne olur?
Herhalde.
Valla bak gideceğim bir daha oynamam.
Buradan alalım.
Dövdüm çabuk yapacak.
Hayır.
Uy, bir tane kapı yapsam.
Sen ki.
Çünkü ev yapacağız ya arkadaşlar. Şey yapacağız ya.
Abi kanka bir kere de şey oynayalım.
Ne? Koca kafa.
He.
Oh.
Koca kafa çok iyi ya.
Free Fire koca kafa özelliği. Ben şeyde en sevdiğim özellik koca kafa özelliği. Çok güzel ya koca kafa özelliği. Yemin ki neden.
İnşallah girmemiştir.
Çıktı.
<laughs> O güzel
Nasıl lan?
Ya bak oyundan çıktım kendi kendine girdi.
söz. Yemin et.
Yemin ederim.
Oyun zaman sizi sevmemiştir.
Ya bak ya.
Kafam güzel olsun.
Gören senin ananı babanı karın dedim ya.
Aa sırtım.
Yerleri.
Efekan MTK'ye girebiliyor musun?
Aa sabah olmuş. Ama şunları kırıp öyle gideceğim.
Biliyorum. Ne?
31.
Kafam güzel olsun. Şu sitri alıp eve kurmaya gideceğim. Şuradan mesela ben burayı kırıp geliyorum. Arkadaşlar orayı lootlayıp geldim. Şimdi kendime bir ev yapacağım. Nasıl olacağını da ben de bilmiyorum. İnşallah güzel yaparım.
Al tipe bak tipe.
Evimi yapıp geleyim. Öyle video çok uzun olmasını istemiyorum. Böyle izlenip kesilsin istiyorum. Çünkü sizin de başka, başka bir hayranlarınız olabilir. Böyle sevdiğiniz bir YouTuber'lar. İnşallah ben de onların arasındayım. İnşallah arkadaşlar. Evimi yapayım. Geleyim ben.
Abi benim yapraklarıma vur.
Geleyim. Arkadaşlar evimi şuraya yapmayı düşünüyorum.
Bak hiçbir şey olmuyor. Ne olur bir alayım.
Nasıl bir yer? Güzel mi? Çünkü karşımda hemen böyle orman olmasını seviyorum ben. Ormanları seviyorum. İnşallah hayvanları ormanlara bırakırlar.
Bir de kendine.
Özgür. Ben hayvanları çok seviyorum, hayvanları.
Oğlum bak ben de oraya bıraktım ama işte.
Şöyle alalım. Evimi ben buraya yapmayı düşünüyorum. Nasıl bir fikir arkadaşlar? Söyleyin. İnşallah güzel olur.
Keşke olmasa.
Sadece bunu diyebilirim. Başka bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar evimi yaptım. Uğraştırdı bayağı ya. Bir iki günümü aldı. Minecraft'ta şunu yap şunu yap, Creeper geldi şuraya patlattı şuraya. Sonra zombi geliyor beni öldürüyor. Sonra başka yerde doğuyorum. Oo, neler yaşandı. Şimdi şöyle ben buraya biraz düzenledim. Lazım şöyle başlayalım.
Nasıl oldu bilmedim sözlerin. Kendim kendime saçma şeyler söylüyorum. Al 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 al. Al şunları al. Al al. Şu birinci sargımız bitti. İkinci sargıdayız. Al. Aldığımızı al. Şuradan gir. Oy. Arkadaşlar birazcık böyle hastayım. Şuradan.
Craft oynayak. Kanka. Aa.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Şöyle ben burayı düzenleyip geleyim.
Siktir.
Arkadaşlar şuradan yemeklerimizi koyalım.
Evet değil. Minecraft'ta bu. Ya Roblox. Ya
Şöyle patates yok.
Ya Free Fire.
Yok şöyle şöyle.
Oğlum biz bir tane oyun yükledik buraya. Direkt siliyor.
Şöyle arkadaşlar ben burayı düzenleyip geleyim ya.
Sen varsa
Çok uzun sürecek. Tamam mı? Burayı düzenleyip geleyim ben. Arkadaşlar düzenledim. Yatak eksikliğim var. Bir de şey, video başlamadan önce evi düzenledim. Evi düzenledim ve evi düzenleyip şey gidip biraz kabiston kırdım.
Dur evi ne vardı ya?
1, 2, 2 tane fırın yeterlidir. Öldün mü?
İstiyorsan çıkalım mı?
Çıkalım.
Bir şey için yeterli oluyor.
Dur o piçleri bir yeneyim. Götleri kalktı.
Şuradan iki yatak olmayacaksa bir yatak için bir yatak için bir
Değil mi? Gece olunca hemen çıkalım. Tamam mı?
Hepsini patlat.
yatak yapacağım.
Sonra mı çıkalım?
Şuradan şöyle şöyle. Şuradan biraz koyun bulmam lazım. Yatak zaten koyun lazım oluyor ya.
Ya kanka boş ver.
Koyun. Gel biz. Koyunu böyle sardılar. Gel biz gel gel. Gel miyav miyav. Gel biz gel gel. Gel bili bil bil bili bil bil. Ya az önce 10 tane koyun gördüm ama kesmedim. Bilerekten. Arka ben koyun bulduk geleyim. Böyle olmayacak bu. Arkadaşlar tım tımına burada bir koyun doğmuş.
İnternet bir gidecek telefon.
Ses duyup geldim. Baktım koyun.
Ay bunu silme.
Şuradan şöyle. Aa! Hem de yemek kazanıyorum. 3 tane yeter yeter bana. Şurada evim de orada. Arkadaşlar ta aha demir. Demiri kırıp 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 gideceğim.
Bunu silme bari. Bu güzel.
Bir yatak yapıp o işi bitireceğim. Biraz uzun oldu. Gir demirler yükselecek demirler. Şöyle.
Oy, güzel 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 oldu biraz. Şuradan 1 2 3 4 5. Oh, na, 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 na. Yasar atladı. Yasar. Yasar ve atladı. Zombiye bakın orada yasasına.
Gördün mü onu?
Zombi böyle. Bana yazık. Bana çok yazık oldu.
Direkt şimdi.
Kapısından arkaya eşyalarımı bıraksam, o yüzden oyunu şey yapacağım ya.
Şurada
Evet, şöyle bırak.
2022 dair.
Şöyle. Suda şunu da koyup
hangisi?
PES 2000.
şöyle su yemeklerimi şuraya.
Nerede bu? Çıkarmadım.
Şuraya. Madenleri ben nereye koyuyordum? Ha, şuraya. Şunları koy. Kapistonları da şuraya. 4 tane odunum var.
Burada hangi hangisi?
Bunlar olmaz biraz. Bir iki tane odun kırıp geliyorum ben hemen. Şöyle kır.
Şaka.
Şöyle bir ve iki tane sen yeter. Bir yatak yapsam için.
Nerede?
Ben go. Ku giriyoruz. Giriyoruz. Girdik girdik. Yasar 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 yasar.
Ben korkuyorum.
Yatağını yasar yaptı.
Bunları
Şuradan şöyle üstümde çıkartacağım.
Bak yemin ederim ben sen kim?
Hiç hasar almamışsın farkındaysanız. Kalkanım kalkanım kalkanım. Ay kalkan ne olur gitme buradan.
Vallahi bu kadar oyun yüklemedim. Tek o kadar oyun vardı.
Arkadaşlar yatağımızı evimize de yaptık. Her şeyimizi yaptık.
Tek şu, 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 şu vardı.
Biraz alkışlayalım. Ay, videomuz buraya kadardı. Evimiz de güzel oldu. Allah'tan Suriye bulduk. Orayı bulmasaydık şey olacaktı.
Bu ne lan?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri ve
Bir sıkıp şeyler var.
takip etmeyi unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.